Metinler Otomotiv'den herkese merhaba. Buram buram tarih kokan, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, şehrimizin turizm merkezi olan bugün Harput'tan sizlere sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz Egea bir beş Lounge Güvenlik ve Plus paketli aracımızı anlatacağız. Videomuza başlamadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Şu anda tanıtımını yaptığımız bir beş hibrit aracımız yüz otuz beygire sahiptir. iki yüz kırk Newton metre tork güç üretmektedir. yirmi beygirlik elektrikli motorumuz da bize elli beş Newton metre tork güç üretmektedir. sıfır nokta yetmiş yedi kilowattlık pilleri sayesinde siz seyir halinde ilerlerken kendi kendini çok hızlı ve kısa sürede şarj edebilmektedir. yedi ileri otomatik vitese sahip olan aracımız yüz kilometrede ortalama beş nokta dört litre yakıt tüketmektedir. Aracımızı incelediğimizde ilk başta dinamik çizgileri sayesinde güçlü ve sağlam duruşuyla aracımız ön plana çıkıyor. Dikkat çeken diğer özelliklerimiz imza led gündüz sürüş farları, yeni Fiat logosu, krom detaylara sahip viraj içi aydınlatmalı ön sis farları ve Plus paket ile gelen ön park sensörleri yer alıyor. Aracımızda on yedi inç elmas kesim alaşımlı jantlar, elektrikli ısıtmalı yan aynalar, akıllı giriş sistemi, satin krom kapı kolları, tavan rayları ve karartılmış arka camlar yer alıyor. Arka tasarıma baktığımızda led arka farlar, geri görüş kamerası ve arka park sensörü bulunuyor. Bagaj kapasitesine baktığımızda dört yüz kırk litrelik geniş bir bagaj hacmi bulunuyor. Ayrıca lastik tamir kiti ile birlikte gelmektedir. Lounge paketinde standart olarak sunulan on iki voltluk güç çıkışı da bulunmaktadır.
İç kısmına geçtiğimizde krom detaylara sahip deri direksiyon ve vites topuzu, direksiyondan kumanda düğmeleri ve yağmur sensörü bulunuyor. Aracımızda anahtarsız çalıştırma sistemi mevcut. Hemen üst kısımda yedi inç T F T gösterge paneli, hemen yan tarafta Uconnect, Apple CarPlay ve Android Auto destekli on inç tablet ekran, dijital klima, kablosuz telefon şarj ünitesi, Plus paket ile gelen ön koltuklarda koltuk ısıtma bulunuyor. Aracımızda ayrıca güvenlik paketi ile gelen kör nokta uyarı sistemi, yorgunluk asistanı, şerit takip sistemi, trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı sistemi, otomatik acil durum freni, akıllı uzun farlar ve adaptif hız sabitleme bulunmaktadır. Güncel kampanyalarımız ve yeni videolarımız için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Videolarımızda bahsetmek istediğimiz konuları yorumlar kısmından bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.